Bir defa namazdan kurtuluş yok. Bak bunu söyleyeyim size. Böyle böyle namaz kılmasan da olur. Yok efendim üç vakitli Yok cem edersin, toplarsın, çıkartırsın, bölersin filan. Hadi yani, bırak şu işi ya. Namaz beş vakit ibadettir. Beş vakit kılacaksın bunu ya. Toplaması çıkartması nedir yani? Cem ettik. Neyi cem ettin? Neydi bu mazeretin? Bunu söyler misin ben? Yola gidecektik de onun için. Tamam abdestli git. Çık abdesti çık. Ezan okunduğu zaman da arabanın içinde kıl. Yani ne gerek var işte hepsini ben sana kolayını söyleyeyim En kolayı yatsıdan sonra hepsini topla. Yarım saatte bir çırpıda çıkar. Namaz vakitli farz kılınmış bir ibadettir. Canım yani 24 saatte 5 defa seni esas sürüşe çağırıyor Allahu Teala. Ne bunu yani sağa sola kıvırıp duruyorsun. En ağır hastalıklarda, en yorucu yolculuklarda... Hatta savaşta cephede olsan bile namazı terk edemezsin. Bitti. Başka başka bir şey yok. Yolculukta bineğin üzerinde kılacaksın. Bineğin yok, yaya yürüyorsun, ayakta kılacaksın. Hastasın, abdest alamıyorsun, teyemmümle. Ayağa kalkamıyorsun, oturduğun yerde, oturamıyorsun, yattığın yerde olmuyor. Kafanı hareket ederek, daha olmuyor. Gözlerinle bile namazı kılacaksın. Namaz böyle bir şey ya. Alay edip dalga geçiyorlar namazda. Kılmasan da olurmuş. Görüş. Oluyormuş. Namazsız din. Namaz yok, oruç yok, hiçbir şey yok. Aldık böyle bir sloganik bir şey. Haydi bakalım. Dindarlık buymuş. Bunun adına dindarlık değil, dini darlık derler. Din daralması derler. Dini daraltmış, mahvetmiş yani. Dini hayatından çıkartmış yani. Dindarmış. Yok. Bir fedakarlık diniyle yüz yüzeyiz. Tekrar ediyorum. Biz Kur'an sayesinde dönüşmek zorundayız. Arkadaş biz bir şeylerimizi değiştireceğiz. Kur'an'ı değiştirmeyeceğiz. Bu densizliği yapmayacağız. Kendi kanaatimize Kur'an'ı süs. E e delil olarak göstermeyeceğiz. Kendi görüşümüzü Kur'an'mış gibi satmayacağız. Biz Kur'an'ın dediğini görüşümüz edineceğiz. Bizimki bu. Teslimiyet budur. Müslümanlık budur. Müslümanlık Allah'ın dediğine teslim olmaktır. Allah'ı teslim almaya çalışmak değil. Müslüman Allah'ın çizdiği sınırları gözeten adamdır. Haddini bilen adamdır. Müslüman Allah'a sınır çizemez. Önüne gelen sayı, bunlar şimdi bu ara olmaz, şunlar uygulanamaz. Emredersin, tamam? Sen zaten Allahu Teala böyle zamanların geleceğini bilmiyordu, nereden bilsin? Sürpriz oldu. Allahu Teala bilmeden bir şey çıktı önüne yani, öyle mi? Allah bir şey dediyse, sözün bittiği yerdir orası. Sen kulsun Allah'ın dediğini yapacaksın. Allahla pazarlık yapmayacaksın. Allah ne dedi bu. Namaz, namaz bitti. Kılacaksın bunu ya. Bir de hele yatsı namazlarında çok oluyor. Kılayım da şunun yükünden bir kurtulayım. Aferin. Aferin. Namaz ve yük öyle mi? Sevdiğin biriyle buluşmak sana ne zamandan beri yük geldi? Gençler için söyleyelim. Birine aşık olduğu zaman gecenin alakasız bir saatinde randevu verse kıta son derece dikkatli bir şekilde oraya gider, hatta saatler öncesinden gider, hazır kıta bekler. Nedir? Randevüleştik. Hmm. Oradan telefonat kurar, oradan bir mesaj gelir, Facebook'tan veya Twitter'dan veya bilmem WhatsApp'tan bir mesaj gelir. Bakarsın ki gözleri çakmaş gibi açılmış. Niye? Mesaj geldi. Allah'tan da gelmiş ya altı bin tane. Hiç bakmadın buna. Öbür mesaj kadar hatırı yok mu bunun? Altı bin iki yüz otuz altı tane okunmamış mesajın var. Atsana bir tane. Açmıyor. Niye? Dedesi okudu yeter. Ramazan'da bir mukabele geliyor Ramazan. İki tane mukabele sipariş ederiz olur bir ayıp ettin. Sahabiler bunu bir türlü beceremediler de gittiler Bedir Savaşı yaptılar. Uğut Savaşı yaptılar, Hendek Savaşı yaptılar. Şu kadar gazvelere gittiler. Beceremiyorlar mı bir hatim sipariş etmeyi? Böyle miymiş din arkadaş? Kur'an böyle mi bir insan tipolojisi ortaya koymak istemişti? Hayır hayır. Hayır. Kur'an'la dönüşmeyenler Kur'an'ı dönüştürmeye çalışıyorlar. İşte görüntü bu. Başka başka bir şey değil. Kur'an'ı dönüştürmek densizliğin daniskasıdır. Kur'an'la dönüşeceksin, Kitabullah'ı dönüştürmeyeceksin. Evet, Mekke'den Medine'ye gittiler. Neden? O Medine'nin asıl adı Yesrib. Onun adına niye Medine dediler? Medine, dinin uygulandığı yer demektir. Medine, hukukun uygulandığı yer demektir. Medine, medeniyetin üretildiği yer demektir. Senin Medinen ne zaman olacak beyim? Hala Mekke'lerle uğraşıp duruyoruz. Bu dinin sendeki Medinesi ne zaman yaşanacak? Hepimiz alıştık. Mekke dönemindeyiz. Hiç mi Medinen yok senin bey? Medine, dini hayata uygulama, dini hayatın merkezine alma projesinin mekanının adıdır Medine. Dinin uygulandığı yerdir. Sen de dini kendi hayatında uygulamakla yükümlüsün arkadaş. Senin de hicretin olsun hayatında. Mekke'den Medine'ye hicret tarihi bir vaka olmanın ötesinde senin hayatında da pratize olmazsa sen hicreti ebedül abad anlayamazsın. Hicret yanlıştan uzaklaşma kararlılığının adıdır. İnançta yanlıştan hicret edeceksin. Ahlakta yanlıştan hicret edeceksin uygulamada yanlıştan hicret edeceksin. Hicret bizim için tarihi bir vaka değil. Her an yaşadığımız bir mu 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 mukaddes bir değişim ve dönüşümün adıdır. Onun için Kur'an'ın işlevlerine dair pür dikkat bir duruşun sahibi olacağız sevgili kardeşlerim. Evet. Kur'an hükümleri uygulansın diye indirilmiş bir kitaptır. Sözümden aşağı yukarı kastım buydu. Geçen ders bunlara kısaca temas etmiştim.